Ben bir beyaz Türk'üm. Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğulu. Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile, gezmeye, borca yordum. Adalet öldü. Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil. Senin eserin bu mutsuz kesim ve bu kurşun sesi. Sebebi nedir bilmeden hapiste çürüyen o suçsuz sefil senin eserin. Senin eserin bu korkunç resim, bu yorgun sesim. Fakirin vergisiyle yatını katına katana salaka şere geri yolsuz vekil senin eserin. Seni çıkanmadın, ölümle bir kez bile tıkanmadın. Elinde üçüncü dalga, karton bardak kahve, tek derdin o özenti startup'ın şimdi. Kapını kollaması gereken adalet gelir acımaz. Vurur kırar kapın çünkü çocuk öldü, vuran memurdu diye haklıdır dedin. Sesini çıkarmadın, yani suçlusun. Çünkü iki gün üzülüp sonra gözündeki nehri kuruttun. Tuğçe ve Büşra'nın katilini serbest bırakan hakimin adı neydi, unuttun. Şimdi başına bir şey gelse şehrin hukuk mu? Bir gece haksızca alsalar içeri seni, bunu haber yapacak gazeteci bile bulamazsın. Hepsi tutuklu. Salınan katillerin aldığı canlar geri gelmeyecekler. Haksız yere hapiste geçen yıllar geri gelmeyecekler. Sen sustun, ses etmediğinden bindiler tepene, haklarını elinden aldılar ve güzellikle geri vermeyecekler.